Canlarım, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlar, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hadi bakalım. Diyeceğiz ki şimdi bu açılımda üçüncü kişiyle neler oluyor? Bize aklınızdaki kişiler üçüncü kişiyle ilgili olan biteni anlatsın mı bir? En son sizin için melek mesajı ve evren mesajı çekeceğim tabii ki. Bu arada lütfen yorum yapmayın ve beğenilerinizi ihmal etmeyin canlarım. Çünkü siz beğendikçe ve yorum yaptıkça bana destek oluyorsunuz. Lütfen alma verme dengesini koruyun. Hatta alma verme dengesini bakın her şeyde korumalısınız arkadaşlar. Koruduğunuz takdirde evren, zaten evrenin yasalarına göre dengede olan ne oluyor? Kazanıyor canlarım. Çayınızı kahvenizi alın. Bitki çayınızı, rakınızı, şarabınızı, viskinizi ne istiyorsanız alıp oturun. Haydi bakalım üçüncü kişi açılımını bekleyenler. Bakalım aklınızdaki kişi bize neler anlatacak üçüncü kişiyle ilgili? Biz onun ağzından dinleyeceğiz şimdi bunu. Bu arada özel açılımlar için DM'den randevu almayı unutmayın. Bazen kampanya da yapıyorum arkadaşlar. 5 bakım alana bir bakım hediyemiz oluyor. Çoğu zaman var. O yüzden Instagram'dan link tıklayıp oradan randevu oluşturabilirsiniz. Çünkü özel açılımlar biliyorsunuz tamamen şahsa hitap ettiği için. Ki öyle benden toplu alımlar yapan danışanlarım var, ruhtaşlarım var. Onlar alıyorlar, 3 güne bir bana baktırıyorlar bazen. Siz de alabilirsiniz yani bir tanesi size bedavaya gelmiş oluyor. Hadi bakalım ne diyorsun bize? Anlat bakalım. Bağımlılıklar, ahenk. Aklınızdaki kişi diyor ki çaresizlik, salıverme. Şimdi diyor ki bize sadakatle ilgili diyor benim bazı evet diyor yalanlarım yanlışlarım oldu. Çünkü ben başka birisini özlüyorum. Ben başka birine özlem duyuyorum. Aramda ahenk ve uyum benim başka biriyle var diyor arkadaşlar. Üçüncü kişiyle değil. Ve ben o kişiyle mutluyum ama şu anda ona hayal kırıklığı yaşattım. Bu yüzden de tasalıyım. Bakın bu siz olabilirsiniz. Ki sizsiniz bence. Yani diyor ki ben diyor bağımlı derecesinde aklımdaki kişiye yöneldim. Evet diyor üçüncü kişiye karşı sadakatsizlik yaptım. Bizim onunla aramızda ahenk ve uyum var gibi gözüküyordu ama bu güç savaşlarına döndü.
O yüzden de ben artık o ilişkiyi saldım. Ama benim aklımda birisi var ki diyor bana kendimi çaresiz hissettiriyor şu anda. Çünkü ben bir tek onunla mutluyum. Onu düşünüp düşünüp içiyorum diyor. Yani eğer çok içiyorsa arkadaşlar bakın bağımlılık kartını attığı için diyorum. Hani böyle çoğaltmış olabilir. Peki. Pişmanlık. Üçüncü kişiyle. Arkadaşlar tutkularıma, aşkıma yenildim ve üçüncü kişiye ihanet ettim. Bu yüzden de o da bana çok sabretti. Peki tarotlarımız ne diyecek? O da bana çok sabretti. <clears throat> Ay hiç üçüncü kişiden bahsedesi yok yalnız, farkında mısınız arkadaşlar? Bakın ihanete uğramak, görüyor musunuz? Üçüncü kişi ihanete uğradığını biliyor, öğrendi. Ben de onu biraz cömertçe davranarak kandırmaya çalışıyorum dedi. Ama huysuz, bana karşı ters, agresif şu aralar. Zaten biz en başından beri onunla uyumsuzduk. Anlaşmanın sona ermesi, mücadelede hile. Şimdi diyor ki biz zaten en başında onunla uyumsuzduk dedi ya canlarım. Bizler zaten başından beri diyor bu ilişkiye başladığımızda uyumsuz, düzensiz, yani birbirine uymayan iki karakterdik. Ve buna rağmen bu ilişkiyi devam ettirdik. Yani olmayacak bir diyor durumu zorladık. Ve benim şu an kalbimde bir başkası var. Yani daha doğrusu onu özlüyorum. Ona karşı duygularım var. Evet, o bir kupa kraliçesi. Aha attı bak vallahi. Bu sizsiniz galiba arkadaşlar. Ve ben onunla iletişim kurmak istiyorum. Çünkü üçüncü kişi bazı şeyleri öğrendi. Ama ben onu resmen parayla ya da hediyeyle susturdum diyor arkadaşlar. Bir tane daha. Ha. Evet. Susturdum ama kader çarkı. Şimdi ben onu hediyelerle susturdum çünkü orası benim konfor alanım şu anda. Ay resmen rüşvet verdim diyor arkadaşlar. Resmen diyor ki rüşvet verdim. Çünkü diyor ben bir babayım, yani aile babasıyım. Yani çocuğu olmasa bile arkadaşlar aklınızdaki kişilerin evli olabilir üçüncü kişiyle. Ve bu yüzden de diyor ben bir kupa kraliçesine şu an yönelmiş durumdayım. Evet, onunla da aramız kötü. Çünkü ona da haksızlık yaptım. Ama şu anda diyor üçüncü kişiyle zaten aramız başından beri açıktı. Yani bu durumu öğrenmesi resmen diyor ki yani bu durumu öğrenmesi bir şey değiştirmedi. Zaten diyor bana güvenmiyordu. Zaten aramız açıktı. Zaten uyumsuzduk, anlaşamıyorduk.
Ha, benim aklımda şu an aslında bu anlaşmayı tamamen sona erdirmek var. Ama bir yandan da konfor alanımdan çıkamıyorum. Yani arkadaşlar bu şöyle olabilir. İkiye ayrılıyor kolektif. Eğer üçüncü kişiyle evliyse ve çocuğu varsa evet, yani burada diyor ki ben bu şeyi bırakamam, boşanamam ya da ayrılamam. Ama diyor zihnimde benim bu anlaşma çoktan sona erdi aslında. İkinci senaryomuzda eğer evli değillerse, birbirleriyle ortak iş yapıyorlarsa veya para alışverişleri varsa bununla ilgili ben şu anda bu konfor alanımı bırakamam diyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ve çok enteresan, bize bugün üçüncü kişiyi anlatmak istemiyor arkadaşlar ya. Resmen aklındaki kişiyi anlatıyor bize, bak kupa kraliçesi, yani bana diyor değer veren bir kraliçem var benim. Beyler siz kendinize göre alın. Ve ben diyor ona diyor adım atmak istiyorum. Onunla ilgili bir şans yakalamalıyım. Ona diyor haber göndermek istiyorum. Çünkü aklım fikrim onda. Bağımlılıklarım arttı. Kendimi iyi hissetmiyorum. Hani burada yakalayamadığım, üçüncü kişiyle yakalayamadığım ahengi ve uyumu onunla zaten çoktan yakaladım. Ben de ona kupayım diyor. Yani kalbimi vermek istiyorum ama sorumluluklarım var. Benim bazı sorumluluklarım var ve bunları maalesef ki bırakamam diyor arkadaşlar. Yani diyor ki kısacası konfor alanımı asla terk edemem. Ama seni sevmeye devam ederim. Ay çok enteresan. Üçüncü kişiden bizi hiç bahsetmek istemedi ya. Farkında mısınız? Bugün tamamen aklımdaki kupa kraliçesine yönelik burası. Bir de bu bilgi arkadaşlar, siz bunu hissediyor olabilirsiniz. Rüyalarınızda bir dikkat edin bakalım bu aralar. Ya da size bu bilgi rüya aracılığıyla gelmese de birinin aracılığıyla gelecek olabilir. Yani size karşı duygularının yoğunluğunu, özlediğini bir şekilde size burası arkadaşlar duyurmak istiyor ya. Aa. Yani diyor ki zaten bakın burada aslında çok aslında net ha bir açılım şu anda. Ben diyor en başında eğer bakın burası evlendiyse de mesela aile tarafından zorla evlendirilmiş. Yani böyle geçmişe dayalı gelenekçi bir yapıyla evlendirilmiş olabilir. Nedense öyle bir şey hissettim. Ve diyor ki zaten başında uyumsuzluk, yani niye diyor daha iteleyim kakalayayım, öyle duruyor diyor yerinde. O da diyor biliyor benim ona ihanet ettiğimi. Yani bu da çirkin bir şey arkadaşlar aslında da. Yani şimdi empati kurarsak değil mi? Hani o da biliyor diyor ama ben diyor onu diyor para verince ya da büyük hediyeler alınca susuyor diyor resmen ya. Aa, bu da aslında ağza kürekle vurulmalık da işte.
Ve şu anda çaresiz hissediyorum dedi. Sizi kaybetmiş olabilir bazıları. Yalan söylemiş olabilir arkadaşlar size ya. Bakın büyük bir yalan. Yani hani ben ayrıldım diye demiş olabilir. Zaten ayrı yaşıyorum demiş olabilir mesela. Anlatabiliyor muyum? Enteresan. Peki canlarım, yani bu açılımda üçüncü kişiden bahsetmedi, sizden <laughs> bahsetti. Evren mesajınız nedir? Hadi bakalım. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Bakın bu kadar olur, görüyor musunuz? Ben ne dedim size? Size bu bilgiler gelecek demedim mi? Biri aracılığıyla ya da rüyalarınıza lütfen dikkat edin güzellerim. Rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü bu aralar size onunla ilgili bayağı böyle bariz işaretler geliyor. Ve derdi, aklı fikri sizde, öyle söyleyeyim yani, eğer sizseniz bu kişi. Ki bence öyle, hani aklı fikri sizde ve çok çabuk iletişim kuracak, onu söyleyeyim yani. Bir şekilde karşınıza çıkacak bittiyse bile. Aldık, kabul ettik. Canlarım kendinize iyi bakın. Özel açılımlar için DM'ye gelin. Çünkü özel açılımlarda iki soru da sorabiliyorsunuz. Gerçi genelde açılımlar kartlar veriyor zaten anlamlarını. Sizin cevaplarınızı. Ama yine de sonunda iki soru sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.